Devam edeceğiz. Ee, öncelikle şunu hatırlayalım. on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı tarihini işlerken konuşmuştuk. Dünyanın o dönemlerde en güçlü devleti İngiltere idi. İngiltere çok fazla sömürgeye sahip devlet, ekonomik anlamda çok güçlü ve dünyadaki siyasi güç dengelerini elinde bulunduran bir devletti. Aynı şekilde onun gibi güçlü bir devlet olan diğer devletimiz ise Fransa idi. Fransa da birçok sömürgeye sahip bir devlet. Ee, ama aralarında yüzyıllardır süren bir rekabet vardı. Ancak bin sekiz yüz yetmiş birde on dokuzuncu yüzyılın sonunda Avrupa'da iki yeni devletin ortaya çıkması Avrupa'da veya dünyada güç dengelerinin alt üst olmasına sebep olmuştu. Ve dünyadaki siyasetin de değişmesine sebep olmuştu. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Almanya ve İtalya siyasi birliklerini tamamladılar ve siyasi birliğini geç tamamlayan devletler olarak tarihe geçtiler. Bu devletler sanayileşmeyi de gerçekleştirdiler ve diğer Avrupalı devletlerde olduğu gibi, e, sanayilerinin ihtiyaç duyduğu ham madde ihtiyacını karşılayabilmek için sömürgecilik faaliyetlerine girişecekler. Ancak sömürgecilik faaliyetlerine de diğerlerine göre geç kaldıklarını söyleyebiliriz. Ve dolayısıyla Almanya ve İtalya'nın, e, sömürgeci faaliyetleri girişmesi o sırada birçok sömürgeye sahip olan İngiltere, Fransa gibi güçlü sömürgeci devletleri endişelendirecek. Bu da Avrupa'da Avrupalı devletler arasında sömürge rekabetinin hızlanmasına sebep olacak. Aslında Almanya ilk zararı Fransa'ya vermiştir. Hatırlayınız, daha önce otuz yıl savaşlarını anlatırken konuşmuştuk. Alsace-Lorraine denilen bir bölge vardı. Almanların yaşadığı ve kömür yataklarının olduğu bir bölgeydi. bin altı yüz kırk sekizde otuz yıl savaşları sonrasında imzalanan Westfalya Antlaşması ile o bölge Almanlardan Fransızların egemenliğine geçmişti. Ancak Almanya bin sekiz yüz yetmiş birde Fransa'ya saldıracak. Aralarında Sedan Savaşı denilen bir savaş olacak. Bu savaşı kazanan Almanya Alsace-Lorraine'i Fransa'dan almayı başaracak. Alsace-Lorraine'in kaybı Fransa için çok önemlidir. Çünkü, e, sanayi, e, devrimi sonrasında enerji kaynağı olarak kömür kullanılmaktaydı ve Alsace-Lorraine bölgesi kömür açısından çok zengin bir bölgeydi. Dolayısıyla önemli bir enerji kaynağını kaybetmiş olacak. Bu da Fransa'nın, e, Almanya'yı İngiltere'ye göre yeni tehdit olarak görmesine ve İngiltere ile yakınlaşmasına sebep olacak. Zaten İngiltere'de dünyada yeni bir te-, e, tehlikenin veya yeni güçlü bir devletin ortaya çıkmasını istememekte. Bu da çıkarları çatışan iki devleti İngiltere, Fransa'yı Almanya'ya karşı birleştirmeye itecek.
Aynı zamanda arkadaşlar bir de İngiltere güçlenen Almanya'ya karşı başka bir devleti yanına çekecek. Çarlık Rusya olacak bu devlet. Daha önce birlikte konuşmuştuk. İngiltere ile Çarlık Rusya arasında bin dokuz yüz sekiz yılında Reval görüşmeleri denilen görüşme gerçekleşmişti. Ve bu görüşmelerde Çarlık Rusya Almanya'ya karşı İngiltere'yi desteklemeyi kabul etmişti. Ve böylece İngiltere, Fransa ve Çarlık Rusya'nın birleşiminden oluşan üçlü itilaf devletleri ortaya çıkmıştı. Üçlü itilaf veya anlaşma devletleri olarak karşınıza çıkacak. Sorularda dikkat ediyorsunuz. Üçlü itilaf dediği zaman İngiltere, Fransa ve Çarlık Rusya'dan bahsettiğini hatırlayalım. Ki Reval görüşmeleri sonrasında sırasında Çarlık Rusya Almanya'ya karşı İngiltere'yi desteklemeyi kabul etmiş. Ancak İngiltere'de bunun karşılığında Çarlık Rusya'yı Osmanlı'yı parçalama politikasına serbest bırakmıştı. Ve Çarlık Rusya'nın Osmanlı'yı Balkanlarda parçalarken kullandığı bir siyaset vardı. Panslavizm siyaseti, hatırlayınız. Osmanlı Devleti bu siyasetten çok e, zarar görmüştü. E, bünyesinde Slavları barındıran bir devlet olarak e, Slav Birliği politikası veya Panslavizm politikasından zarar görmüştü Osmanlı Devleti. Ancak Panslavizm siyasetinden e, olumsuz etkilenen tek devlet Osmanlı Devleti değil. Osmanlı Devleti gibi çok uluslu bir yapıya sahip olan, bünyesinde farklı milletleri barındıran e, ve Balkanlarda toprağı bulunan Avusturya Macaristan İmparatorluğu da Panslavizm politikasından olumsuz etkilenecek. Dolayısıyla Avrupa'da meydana gelen bu gruplaşmada Avusturya Macaristan İmparatorluğu Çarlık Rusya'ya karşı Almanya'nın yanında yer alacak ve böylece Almanya, İtalya ve Avusturya Macaristan'ın oluşturmuş olduğu üçlü ittifak devletleri ortaya çıkacak. İttifak veya bağlaşma devletleri olarak karşınıza çıkar. Ki arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz şeylerden biri şu. Bu devletler e, üçer devlet olarak e, müttefik haline gelmişler. Ancak daha sonra bunların sayılarında değişiklik olacak. O yüzden sorularda üçlü itilaf ve üçlü ittifak e, e, ittifaka dikkat ediyorsunuz. Üçlü ittifak der ise Almanya, İtalya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu aklınıza gelecek. Üçlü itilaf derse İngiltere, Fransa, Çarlık Rusya aklınıza gelecek. Ve gördüğünüz gibi Avrupalı devletler arasında çeşitli e, anlaşmazlıklar var ve bu çıkar çatışmaları çıkarları e, aynı olan devletleri çıkarları çatışan devletlere karşı birleşmeye itmiştir. Bu da Avrupa'da veya dünyada gruplaşmaya sebep olmuştur. Aynı zamanda bu devletler arasında Ki sorunlardan bir tanesi de şu: Almanya o sıralarda dünyanın en güçlü devletine kafa tutuyor. Yani İngiltere'ye. E, çok önemli bir amacı var Almanya'nın, İngiltere'nin sömürgelerini ele geçirmek. O yüzden de Almanya hızlı bir silahlanmaya gidecek. Almanya'nın silahlanmaya başlaması diğerlerini de harekete geçirecek. Bu da Avrupalı devletler arasında bir de silahlanma yarışına sebep olacak. Ve bu devletler arasındaki sorunlar bin dokuz yüz on dört yılında büyük bir savaşın patlak vermesine sebep olacak. Ve bu savaşın patlak vermesinin hikayesini de hatırlarsınız. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ki Almanya ile e, Cermen kökünden gelmektedir. Hatta Almanya ile Avusturya Macaristan İmparatorluğu Çarlık Rusya'nın Panslavizm politikasına karşı Balkanlarda Pan-Germenizm politikasını hayata geçirecek. O zaman gördüğünüz gibi bu gruplaşmada devletler arasındaki sorunlardan en önemlisi sömürgecilik rekabet olacak. O yüzden bu büyük savaşın sanayi devriminin sonuçları ile ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu gruplaşmada Panslavizm, Pangermenizm gibi milliyetçiliğe dayanan politikalara etkili olmuştur. O yüzden bu gruplaşmada milliyetçiliğin etkili olduğunu, yani bu büyük savaşta e, Fransız İhtilali'nin sonuçlarının da etkili olduğunu söylememiz mümkündür. Bunlar genel sebepler olarak karşınıza çıkar. Aynı zamanda arkadaşlar sorularda şunun üzerinde de dururlar. Birinci Dünya Savaşı'nın e, özel sebeplerindendir veya genel sebeplerindendir der. Mesela Almanya ile Fransa arasındaki Alsas-Lorraine problemi bu iki devleti ilgilendirdiği için özel sebep olarak karşınıza çıkar. Ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu Çarlık Rusya'nın Panslavist politikasından rahatsız olduğu için Almanya'nın yanında yer aldı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliahtı Ferdinand Saraybosna ziyareti sırasında bir Sırp milliyetçisi tarafından öldürüldü. Hatırlarsınız hikayeyi. Bu olaydan sonra zaten gelişmeler hızlanacak. Avusturya Macaristan İmparatorluğu veliahtın katilinin Sırbistan tarafından teslim edilmesini isteyecek. Ama Sırbistan gerekli cezayı kendilerine vereceğini ama e, Avusturya Macaristan'a teslim etmeyeceklerini bildirecekler. Bunun üzerine Avusturya Macaristan İmparatorluğu Sırbistan'a savaş ilan edecek. İşte bundan sonra Avusturya Macaristan'la Sırbistan arasında savaşın patlak vermesi üzerine Çarlık Rusya Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na savaş ilan edecek. Bunun ardından Almanya Çarlık Rusya'ya savaş ilan edecek. Bunun ardından İngiltere Fransa'da Almanya'ya savaş ilan edecek ve böylece büyük savaş patlak verecek. bin dokuz yüz on dörtte başlamış olan e, savaş tarihe Birinci Dünya Savaşı olarak geçmiştir. Ve bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar sürmüş. dört yıl süren bu savaş dünya üzerinde birçok değişikliğe sebep olacak.
altı Avrupalı devlet arasında başlamış olmasına rağmen tarihe Dünya Savaşı olarak geçti. Çünkü dün, bu savaş bittikten sonra dünya siyasi haritasında çok büyük değişimler olacak. Topraklar el değiştirecek, sınırlar büyük ölçüde değişikliğe uğrayacak. Aynı zamanda savaş sırasında dört yıl içerisinde savaş Avrupa'nın dışına çıkacak. Afrika kıtasına, aynı zamanda Uzak Doğu'ya, aynı zamanda Amerika kıtasının Amerika Birleşik Devletleri'nde savaşa girmesiyle savaş neredeyse bütün dünyayı içine alan bir savaş haline gelecek. Savaşan devlet sayısı gün geçtikçe arttığı için savaşın alanı her geçen gün artacak. Bu da yine savaşın dünya savaşı olarak ifade edilmesinde etkili oldu. Şimdi bu savaşta, bu savaş patlak verdiğinde dikkatinizi çeken bir şey olmalı. Şurada İtalya'yı görüyorsunuz. Savaş başladığında İtalya kimseye savaş açmıyor. Aynı şekilde İtalya'ya da kimse saldırmıyor. Bunun sebebini ilerleyen süreçlerde beraber tekrar göreceğiz. Hatırlayacaksınızdır. İtalya bu savaş devam ederken taraf değiştirecek ve bir ittifak devleti olarak başlamasına rağmen savaş sırasında itilaf grubuna geçiş yapacak. O yüzden İtalya'ya özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Üçlü itilaf devletleri içerisinde değildir. İtalya bir itilaf devleti olarak e, savaşı sürdürecek. İtalya'dan sorularda itilaf devleti olarak bahsettiğini göreceğiz. Ama üçlü itilaf derse İtalya'yı bu işe dahil etmeyeceksiniz. İtalya'nın taraf değiştirme hikayesinde ilerleyen konularımızda beraber göreceğiz. Şimdi e, bu savaş patlak verdiğinde Osmanlı Devleti ne yapıyordu? Osmanlı Devleti'nin o sıralarda e, yönetim şekli meşrutiyet. Biliyorsunuz bin dokuz yüz dokuzda, bin dokuz yüz sekizde tekrar ikinci kez meşrutiyet yönetimine geçiş yaptı Osmanlı Devleti. Kanun-i Esasi'ye göre yönetiliyor. Padişahı hatırlamanız gerek. Padişah beşinci Mehmet Reşat o dönemlerde. Peki hükümette kimin kontrolü var? Hükümette de Babıali baskından sonra İttihat ve Terakki'nin e, terakki yönetimi var. Şimdi Osmanlı Devleti bu savaş patlak verdiğinde önce e, savaşa katılmama kararı aldı. Yani tarafsızlığını ilan etti. Hatta boğazları savaş gemilerine kapattığını açıkladı. Hatta Osmanlı Devleti bu savaşı fırsat bilerek ekonomik bağımsızlığı sağlamak istediği için kapitülasyonları da tek taraflı olarak kaldırdığını ilan etmiştir. Ancak bir süre sonra Osmanlı Devleti bu savaşa girmeye karar veriyor. Osmanlı Devleti'nin bu büyük savaşa katılma kararı almasının en önemli sebeplerinden bir tanesi bu savaştan önce daha önce kaybettiği toprakları geri almak istemesi. En önemli sebebimiz bu. Kaybettiği toprakları geri almak istemesi bir. İkincisi, Osmanlı Devleti bu savaş bittiğinde e, siyasi olarak yalnız kalmamak istediği için bu savaşa girmiştir. Sorularda karşınıza veya notlarda siyasi yalnızlıktan kurtulmak şeklinde çıkacak.
Ee, Osmanlı Devleti savaşa girme kararı aldı ve ilk başta seçtiği taraf İtilaf Devletleri'ydi. İtilaf Devletleri'nin yanında savaşa girme kararı aldı. Ancak İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'ni kendi yanlarında savaşa girmesini istemediler. Bunun sebepleri şunlar. Bir kere Osmanlı Devleti güçsüz bir devlettir. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin güçsüz bir devlet olması İtilaf Devletleri'nin Osmanlı'yı müttefik olarak reddetmelerinde en önemli etmenlerden bir tanesi. İkincisi, Çarlık Rusya bu savaş biter bitmez ki hiçbiri bu savaşın dört yıl süreceğini tahmin etmemişti. Daha İngiltere en fazla bir yıl içerisinde Almanya'nın yenilgiye uğratılacağını ve bu savaşın biteceğini düşünmekteydi. O yüzden Çarlık Rusya'da kısa bir süre sonra bitecek bu savaştan sonra Osmanlı Devleti'ni parçalamayı planladığı için Osmanlı Devleti'nin kendi yanında savaşa sokulmasını istememiştir. Hatta İngiltere Fransa'yı tehdit etmiş. Eğer Osmanlı bu tarafta savaşa sokulacak olursa karşı tarafa geçeceğini söylemiştir. Yani Osmanlı Devleti'nin parçalama düşüncesi Osmanlı'nın reddedilmesine etkili. Aynı zamanda İngiltere'ye burada dikkat ediyorsunuz. İngiltere Osmanlı Devleti'nin ne kendi yanında ne de diğer tarafta savaşa girmesini istememekte. Yani İngiltere Osmanlı Devleti'nin bu savaşta tarafsızlığını korumasını istemiştir. Peki neden? Çünkü eğer Osmanlı Devleti savaşa girecek olursa, ki Osmanlı Devleti'nin toprakları bu sırada e, hatırlayınız Doğu Trakya'da topraklarımız var, Anadolu topraklarımız var, aynı zamanda Orta Doğu topraklarımız ve Arap Yarımadası topraklarımız var. İngiltere Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesini istemiyor çünkü savaşın bu topraklara sıçramasını istemiyor. Savaşa Osmanlı'nın katılması demek savaşın alanının genişlemesi, bu da savaşın süresinin uzaması demek. İngiltere bu savaşı bir an önce bitirmek istediği için, savaşın alanının genişlemesini istemediği için Osmanlı Devleti'nin tarafsız kalması istemiştir. Bir. İkincisi, İngiltere savaşın bu topraklara sıçramasını istemiyor. Çünkü İngiltere'nin sömürgelerinin olduğu bölgeye çok yakın. Bakın biliyorsunuz şurası Mısır toprakları İngiliz sömürgesidir. Aynı zamanda İngiltere'nin Hindistan'da sömürgeleri var. Dolayısıyla savaşın e, sömürgelerine yakın coğrafyaya sıçramasını istemiyor. Amacı sömürgelerinin güvenliğini sağlayabilmek. İşte bu sebeplerle İngiltere Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesini istememiştir. Ve hatta Osmanlı Devleti'nden tarafsızlığını koruması e, karşılığında Osmanlı Devleti'ne birkaç vaatte bulunmuştur. Demiştir ki e, Osmanlı'nın kendisine olan borçlarını sileceğini ve yeni krediler açacağını söylemiştir. E, İngiltere için Osmanlı'nın bu savaşa girmemesi çok çok önemliydi. Ancak Osmanlı Devleti'nde İttihat ve Terakki hükümeti iktidarda ve İttihatçılar bu savaşa kesinlikle girilmesi gerektiğine inanıyorlar.
Ve e, İttihatçılara göre zaten Osmanlı Devleti bu savaşa İtilaf Devletleri'nin yanında değil Almanya'nın yanında katılmalıdır. Ee, bunun sebeplerinden bir tanesi de İttihat ve Terakkiciler savaşı Almanların kazanacağına inanıyorlar ki muhakkak duymuşsunuzdur. İşte e, bunun için şu şekilde bir ifade kullanılır. İşte İttihat ve Terakki'nin Almanya hayranlığı, Almanlara e, hayran olması şeklinde ifade edilir. Savaşı Almanya'nın kazanacağına inanıyorlar. Aynı zamanda İttihat ve Terakki'nin e, üst kadronun, e, özellikle Enver Paşa bunun sembollerinden bir tanesi, e, gerçekleştirmek istedikleri bir ideal var. O da Turan idealini gerçekleştirmek. Yani e, Orta Asya Türkleriyle birleşmeyi hedefliyorlar ki o bölgelerde Kafkasya bölgesi ve Orta Asya'da o dönemlerde Çarlık Rusya egemenliği var. O yüzden onlara göre e, Almanya'nın yanında savaşa girilmeli, Rusya ile savaşılmalı, Rusya bu bölgeden atılmalı ve Turan ideali gerçekleştirilmeli. İşte bu da yine Osmanlı Devleti'nin savaşa girme amaçlarından bir tanesi olacak ve İttihatçılar Almanya ile gizlice yaptıkları görüşmeler sonucunda Almanya ile bir ittifak anlaşması imzalayacak. O zaman Osmanlı Devleti'nin bu savaşa girme ve, ve Almanya'nın yanında girme e, sebeplerini toparlayacak olursak: bir. Osmanlı Devleti kaybettiği toprakları e, geri almak istiyor. iki. Savaş bittiğinde siyasi açıdan yalnız kalmamak istiyor. üç. Çarlık Rusya'yı e, Kafkasya ve Orta Asya'dan çıkarıp Turancılık idealini gerçekleştirmek istiyor. E, aynı zamanda Osmanlı Devleti bu savaşın Almanya tarafından kazanılacağına inanıyor. E, işte bu sebeplerle Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na girecek. Almanya ile gizlice bir ittifak anlaşması yapacak ki Almanya Osmanlı Devleti'nin kendi yanında savaşa girmesini çok istemiştir. E, çünkü Almanya e, Almanya Osmanlı'yı savaşa sokarak, savaşın alanını genişleterek ve yeni cephelerin açılmasını sağlayarak Avrupa'daki yükünü hafifletmeyi düşünmüştür. Çünkü e, Avrupa'da doğudan Çarlık Rusya, batıdan İngiltere, Fransa arasında sıkışmış bulunan Almanya, e, savaşın bu topraklara sıçramasını sağlayarak Rusya'nın, İngiltere ve Fransa'nın burada kullandıkları gücün bir kısmını bu e, burada açılacak cephelere göndermesini sağlayacak. Bu da e, İtilaf devletlerinin Avrupa'daki gücünü bölecek e, ve böylece Avrupa'da Almanya'nın yükü hafiflemiş olacak. Hatta Almanlar bunu şu şekilde ifade eder. Doğu'da Osmanlı onları oyalarken kendisinin Avrupa'daki savaşı kazanacağını düşünmektedir. E, bu birinci amacı. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin toprakları içerisinde yer alan boğazlar var. Çanakkale ve İstanbul boğazları. Bu boğazların e, kendi lehine kapatılmasını sağlamayı planlıyor. Bu boğazlar eğer İtilaf devletlerine kapatılacak olursa Çarlık Rusya'ya giden e, yol kapanmış olacak. İtilaf devletlerinin yani müttefiklerin Çarlık Rusya ile deniz yoluyla bağlantı kurmasını engellemiş olacak. Aynı zamanda e, Almanya'nın diğer bir amacı şurada Irak petrolleri veya Musul Kerkük petrolleri veya Orta Doğu petrolleri diyebilirsiniz. Bu bölgedeki petrol kaynaklarını e, kendi çıkarları doğrultusunda kullanma amacı var. Osmanlı Devleti'nin ham madde kaynaklarından faydalanmak diye de karşınıza çıkar. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin padişahının bir ünvanı var. Osmanlı Devleti padişahı aynı zamanda halifedir. Almanya şöyle düşünüyor. Halifeliği kullanarak İngiltere ve Fransa'nın sömürgelerinde yaşayan Müslümanları kışkırtabilir ve bu da İngiltere Fransa'nın sömürgelerindeki gücünü kırar e, diye düşünüyor. Aynı zamanda savaşın bu topraklara sıçramasını sağlayarak İngiltere'nin sömürgeleriyle bağlantısını koparmayı planlıyor. Yani e, genel olarak şöyle diyebilirsiniz. Almanya Osmanlı Devleti'nin bulunduğu coğrafyadan, elindeki topraklardan faydalanmayı düşünüyor. Yani jeopolitik konumundan faydalanmayı düşünüyor dememiz mümkün. Bir de Osmanlı Devleti evet güçsüz bir devlettir askeri, ekonomik, teknolojik bakımdan. Ama Osmanlı Devleti kalabalık bir nüfusa sahiptir. O yüzden Almanya Osmanlı Devleti'nin kalabalık nüfusundan faydalanmaya çalışacak. Yani nüfus gücü vardır Osmanlı Devleti'nin. Sorularda bu demografik güç olarak karşınıza çıkacak. Asker kaynağı olarak e, faydalanabileceği bir güçtür. E, işte bu sebeplerle Almanya Osmanlı Devleti'nin kendi yanında savaşa girmesini